Bilmiyorum, anlamadım ben de.
Arasana bir.
Demin aradım. Açmadı.
Of, vallahi ben 10 dakika daha bekler giderim.
Gitmek yok. Bu sefer güzel para kazanacağız.
Of, kimsenin geldiği yok. Gidelim şu kızları alalım işte ya.
Emir gelmeden nereye alıyorsun acaba?
45-40'tan 42'ye. Duyuyor musunuz beni arkadaşlar?
Dinliyorum müdürüm.
Dinliyoruz müdürüm.
Operasyon iptal. Bülent bizimkileri fark etti. Kızları alın gelin merkeze.
Tamamdır müdürüm.
Emredersiniz müdürüm. Ya dur! Hay Allah'ım ya.
Polis geliyor.
Polis!
Kaçın, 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 kaç, koş!
Koş abi koş!
Nereye kaçıyorsun sen?
Gel buraya gel, gel. Geç şöyle geç.
Ben bir şey yapmadım.
Bırak saçımı.
Kafam kadar çocukluğuyla nereye kaçıyorsun sen ha? Yaslan.
Hadi zorluk çıkarmayın, uzat bilekleri.
Ben bir şey yapmadım.
Gel.
Niye kaçıyordun o zaman?
Kovaladınız, kaçtım.
Getir hadi getir.
Hadi bu muhabbet uzar. Siz de zorluk çıkarmayın hadi.
Sen polis miydin ya?
Polis ya polis. Ne sandın sen?
Benimle oynadın yani. Senin gibi birine hiç yakıştıramadım.
Of hadi ya hadi.
Hala konuşuyor ya. Sen niye gülüyorsun?
Bir şey yok canım. Rahatlamışsındır. Ya kızın saçını nasıl çektin?
Rahatladım ya. Harikayım, şahaneyim.
Nereye gidiyorsun?
Arda ile gidiyorum ben. Sen de buraları toparla. Hadi canım.